Sevgili Sınır T V izleyiciler, şu anda biz İstanbul'da bazen e, kapalı mekanlarda iftarlara katılıyoruz. Bazen de sokak aralarında, caddelerde kurulan e, iftarlara katılıyoruz. Bugün de Bakırköy sokaklarında, Mado'nun karşısında, sokağın ismini unuttum ama Bakırköy Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir iftara katıldık ve yoğun bir katılım vardı. Buradaki iftarda da e, belediye başkan yardımcılarımız burada. Kendilerine bir sohbet, kendilerine bir sohbet etmek istedik. E, yanımızda şu anda Bakırköy Belediye Başkan Vekili Sayın Selim Malgaz. Efendim e, bir, bugün yine iftar verdiniz. Her mahallede veriyorsunuz. E, kaç mahallede veriyorsunuz? Bir de bu konuda sizin duygularınızı alabilir miyiz?
Tüm seyircilerimize iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, biz Bakırköy Belediyesi olarak geleneksel e, olarak yıllardır e, Ramazan'da iftar düzenliyoruz. Sokak iftarları ve çadır iftarları düzenliyoruz. E, aşağı yukarı on yıldan fazladır bu gelenek bizde sürmekte. E, belediyemiz e, gerek çadırda gerek de sokakta ve e, belirli noktalarda e, iftar çadırları açmakta ve sokak iftarları, yeryüzü sofrası diyelim. Yeryüzü sofrasında e, biz bunu yeryüzü sofrası olarak adlandırıyoruz. E, yiyeceğimizi, aşımızı beraber paylaşıyoruz vatandaşlarımızla beraber.
Kaç mahallede yaptı? Her mahallede var mı?
Efendim, sabit olan birkaç yerimiz var. Fildamı, Osmaniye Fildamı'nda yaklaşık üç bin kişiye her gün orada iftar yemeği veriyoruz. iki bin kişi civarında da e, Bakırköy Sadi Konuk e, Devlet Hastanesi'nin bahçesinde. Bunlar sabit olan yerlerimiz. Ayrıca e, her mahallede e, haftanın bir günü e, sırayla e, sırayla sokak iftarı düzenlemekteyiz. Aşağı yukarı yine üç dört bin kişi civarında da bu iftarlarımız sürmekte. Yani yaklaşık e, her gün on bin kişi civarında biz sokak iftarı düzenlemekteyiz. Bunun yanında ihtiyaç sahiplerine e, koli yardımımız, yani e, belirli Ramazan iftariyeliklerinin olduğu koli yardımlarımız mevcut. Bakırköy'deki ihtiyaç sahiplerini muhtarlarımız aracılığıyla belirliyoruz. Muhtarlarımız da vasıtasıyla ihtiyaç sahiplerinin evlerine kadar e, kolilerimizi, e, yardım paketlerimizi teslim ediyoruz. Bu geleneksel bir şey. Aşağı yukarı on yıldır bunu devam ettiriyoruz. E, ve bu, bunu da iyi yaptığımıza inanıyoruz. Bakırköy e, bir e, dinler mozaiği olan bir e, ilçemiz. E, ilçemizde e, Müslüman vatandaşlarımız olduğu kadar gayrimüslim vatandaşlarımız da vardır. Ermeni, Süryani, Yahudi vatandaşlarımız da vardır. Bunlar da bizim iftarlarımıza iştirak etmektedirler. Ee, çok e, güzel bir e, İstanbul mozaiği, Bakırköy mozaiği elde ediyoruz ve eski geleneklerimizi yad etmiş oluyoruz. E, iftarla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Bunun dışında e,
Ee, biz yanımızda birkaç arkadaş var. Sohbet yine devam ediyor.
Oldu.
Birinci Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ee, sevgili e, izleyicilerimiz, yanımızda e, Margaret Dikme, Bakırköy Belediyesi Başkan Yardımcısı, meclis üyemiz burada. Tabii seçimde de e, gerçekten sokak sokak çalıştı. Bakırköy Belediye Başkanı'nın kazanması noktasında da emeği olan bir hanımefendi. Efendim, e, Bakırköy Belediyesi kadınlar için ne yapıyor? Bakırköy Belediyesi sosyal ve kültürel anlamda kadınlara ne gibi etkinlikler yapıyor? Bakırköy Belediyesi, özellikle siz başkan yardımcı olduğunuz için soruyorum. Bayanları gezi olsun, dinsel mekanlara gitmesi olsun, e, onlar için ne yapıyor? Bakırköy Belediyesi sizin önderliğinizde böyle yeryüzü sofrası var ya, kurulması noktasında bayanların getirilmesi gibi, davet gibi konularda ne yapıyor? Bunu da sizden alalım. Buyurun efendim.
Evet. Ee, Bakırköy Belediyesi olarak Ramazan ayı boyunca e, kilise ve türbe şey e, cami ve türbe ziyaretleri yapılıyor. Mesela yarın Hırkayı Şerif Camisi ziyaret edilecek. Ee, Pazar, Salı ve Perşembe günleri olmak üzere e, Yüce Hazretlerinden Süleymaniye Camisi, e, Eyüp Sultan, bu şekilde e, imkanların el verdiğince e, ziyaretler yapılacak. Bu arada sosyal hizmetler olaraktan da e, bizim Bakırköy'de Halk Market adı altında halka ikinci el e, yani çok kullanılmamış, kesinlikle aralarında hiç kullanılmamışları da var. O kadar güzel ki ihtiyaç sahipleri orada ihtiyaçları e, dahilinde e, giyimlerini, e, tüm ihtiyaçlarını oradan temin edebiliyorlar. Bu arada da ihtiyacı olmayan kişiler de e, kullanılır durumda olanları e, oraya getiriyor, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmamızı sağlıyor. Ayrıca e, kadın dayanışma evimiz e, Özgecan e, Tatsız, e, maalesef e, hunharca katledilen e, Özgecan'a dayanışma evi açtık. Burada psikolojik e, dayanışma hizmeti veriyoruz. E, Ramazan boyunca da el, e, pek çok etkinliklerde e, gelen istekler doğrultusunda e, mümkün olduğu kadar e, isteklere cevap veriyoruz. Bunların arasında e, tabii ki pek çok e, dediğim gibi cami ziyaretlerinin dışında e, kendileri bir arada oturup e, yani ibadet konusunda e, toplantılar düzenliyorlar.
Buna benzer etkinlikler.
Şeye katılıyorlar mı? Bu yeryüzü sofrası var ya, onun için yani kadınları davet ediyor musunuz?
A, tabii kadın erkek burada kesinlikle ayrım yok.
Veya gelemeyen e, gelemeyen e, bayanlar olursa evlerine gö- gönderiyor musunuz yemek? Olur ya, yatalak olabiliyor, engelli oluyor.
E, tabii zaten bizim mobil sistem e, bunun üzerine kuruldu. Ha, hastanelerde olsun ya da işte evlere e, götürülecek ihtiyaç sahiplerine mobil sistemle ailenin fertlerinin sayısına kadar e, oraya yardım götürülüyor. Ayrıca bizim zaten aşevimiz var. Aşevimizde bu tip hizmetler sürekli veriliyor. Yalnız Ramazan ayına ait değil. E, evet, ihtiyaç sahipleri burada belediyeye başvuruyorlar ve belediye bunları tespit edip kendileri başvurmasa bile muhtarların ya da işte bu tip e, ilgili insanların e, bizlere ulaşmaları sayesinde o ihtiyaç sahiplerine yemek olsun, e, Selim arkadaşımızın dediği gibi koli ya da işte giyim, her türlü ihtiyaçlarını cevap vermeye çalışıyoruz. E, bazıları da çekiniyorlar ama biz onu tabii açıktan değil gizliden, onları incitmeden, hassas konu bildiğiniz gibi.
Gizli yapıyorsunuz.
Evet, gizliden, gizliden, reklam yapmadan. Çünkü e, ibadetin <laughs> nasıl makbulü gizliden oluyorsa e, bu tip yardımlar da fazla reklama dökmeden, o kişileri incitmeden hassas bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Peki, seyircilerimize, Sınır T V izleyici seyircilerimize ne diyorsunuz izleyicilerimize? Yani bugün e, bu ana, daha çok Anadolu'da izleniyor bu televizyon. Anadolu'nun çok insanı da gerçi burada. E, yani burada ülkemizde bazen ekmek bulamayan, e, şiddete uğrayan kadınlarımız var. E, bazı yani çok yoksul kadınlarımız var. Bazen boşanmış çaresiz kadınlarımız var. Bakırköy Belediyesi böyle çaresiz olan bayanlarımıza neler bir şeyler yapıyor mu? Mesela boşanmak isteyen avukat tutuyor mu? Bu gibi katkılar, buyurun, buyurun.
E, tabii zaten Özgecan, Özgecan Dayanışma Evi'nin e, özünde bu var. Yani bu tip mağdur kadınlarımıza, şiddete uğrayan kadınlarımıza ya da işte psikolojik baskı ya e, ailesi tarafından, ister evli olsun ister bekar olsun, bu konuda e, maalesef herkes kalkıp e, şiddete uğrasa bile bunu açıkça itiraf edemiyor. Ancak bir şekilde biz bunların da e, ilgili çalışmalarla tespit edip onlara bu konuda destek götürmeye çalışıyoruz. E, yani sessiz kalmamak gerekiyor. Gerçekten e, insanlar artık bazı şeylerde mağduriyetinin çözümlerini aramalı. E, veyahut da mağdur olan kişilere destek verip, çünkü e, Şiddete uğrayan kişiyi bugün görmemezlikten geldiğimizde, onun hakkını savunmadığımız takdirde bir sonraki sefer biz de belki onun durumunda olacağız. Bizim o zaman belki savunacak kimsemiz olmayacak. O yüzden mağdurun yanında olmak, her zaman ona destek vermek için en çok Bakırköy Belediye Başkanımızın Özge Can Dayanışma Evi'nin açmasının en büyük nedenlerinden biri bu. Sessizliğin sesi olmak için kadınlarımıza bilinçli haklarının ne olduğunu, insanca yaşamanın ne olduğunu göstermek amacıyla bu tip dayanışma evi açıldı ve bunların çoğaltılması yönünden de bu belediyecilerin sürekli kadınların mağduriyetini giderecek çalışmalar içinde olmasını en büyük temennim.
Peki.
Teşekkür ederim.
E, efendim size teşekkür ediyorum. E, Margaret Dikme Hanım gerçekten e, uzun uzun Bakırköy'ü anlattı. Bakırköy de İstanbul'un çok şirin, modern, çağdaş bir ilçesi. E, şimdi bundan sonraki e, bizim yakından tanıdığımız Emrah Topkaya gerçekten İstanbul Avcılar üçüncü bölgede yaptığı si- siyasetle gerçekten hemşerilerin, dostların, arkadaşların göğsünü kabartan birisi. E, Bakırköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Emrah Topkaya. E, sizin de duygularınızı alalım efendim.
Tüm vatandaşlarımıza hayırlı akşamlar diliyorum. Ramazan ayının yardımlaşma ve paylaşım ayı olması nedeniyle yardım ettiklerimiz ve edemediklerimiz tüm dostlarımızın Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Biz Bakırköy Belediyesi olarak e, altı tane kreşimiz var. Kreş demeyelim de çocuk evlerimiz var. Burada aşağı yukarı yedi tane e, çocuğumuza
yedi yüz.
yedi yüz tane, yedi yüz tane çocuğumuzun sabah bırakıp akşam almak vasıtasıyla çalışan ailelere büyük katkı sağlıyoruz. Ayrıca yüz seksen tane kız öğrenci yurdumuzda üniversite talebesi hazırlıyoruz. E bunların da tüm masraflarını karşılıyoruz. Tamamı Bakırköy Belediyesi Sayın Bülent Kerimoğlu tarafından çok özverili, imkanlarımızın kısıtlı olmasına rağmen büyük katkı sağlıyor. E, Bakyem diye bir kuruluşumuz var. Etüt dersleriyle üniversiteye hazırlanan öğrencilerimize çok büyük destek veriyoruz. Bunların çoğu da başarılıdır. Üniversite e, başarı oranı çok yüksek yani.
Şeyle ilişkileriniz nasıldı?
Art
Yani şeyle gidiyorsun, başkanın e, Ardahan bölgesinde Atatürk'ün suretinin çıktığı yere gidiyor musunuz? Oradan talepler nedir?
gidiyoruz tabii.
O talepleri anlatayım.
Elimizden geldiği kadar kendi bölgemizde elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Bu ayın on ikisinde yine bu ay on ikisinde yine orada şenliklerimiz var.
Atatürk'ün izinde ve gölgesinde on dokuzuncu Damal Müzik Festivali.
Tabii. on ikisinde oradayız.
Evet, öyle mi?
Bakırköy Belediyesi olarak elimizden gelen tüm katkılarımızı sağlayacağız.
Buradan
Orada olacağız. Tüm dostlarımızı da orada bekleriz. O güzelliği görmelerini isteriz.
e, diğer ilçe belediye başkanlarıyla ilişkileriniz nasıl?
Çok çok iyidir. Hiçbir sıkıntımız yok. Yardımlaşma, paylaşma, her türlü şeyimiz var yani.
Dernekleri size soralım. Derneklerle ilişkileriniz.
Derneklere elimizden geldiği kadar çok yardımlarımız var. Bu söylemezim, elimizden geldiği kadar gelen hiç kimseyi geri çevirmiyoruz. Yardım konusunda Sayın Başkanımız çok çok iyi yani o konuda tartışılmaz.
Bir basın, basına nasıl davranıyorsunuz da? Bugün bütün izleyiciler.
Basınla da çok iyi. Basınla da çok iyi.
He?
Sıkıntımız yok yani. <laughs> Sizin sıkıntınız var mıydı?
Evet, evet. Yok yok ben.
E demek ki yoktur yani. Herkesle ilişkilerimiz iyidir.
Ben e, Bülent Bey'le de bir on beş yıl e, Esenyurt bölgesinde çalıştım.
Evet.
E, çok düzgün, bilgili, birikimli bir arkadaşımız, yoldaşımız.
Mutlaka mutlaka.
O konuda bir şey yok. Evet. E, bu ka- kaç bin kişiye ulaştırmayı düşünüyorsunuz bu Ramazan şeyini?
Bu Ramazan
Evet, böyle genelde e, bir ay içerisinde neler olacak, neler yaptınız?
şimdi günlük ortalama on bin tane sıcak yemek dağıtıyoruz. Mesela Fildam diye bir yerimiz var bizim Osmaniye'de. Günlük üç bin kişiye yakın orada veriyoruz, sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. E, iki bin kişiye Sadi Konuk Hastanesi var, orada iki bin kişilik günlük yemeğimiz var. E, metro duraklarında aşağı yukarı dört bin kişiye yakın. İşte sokak etkinliklerimiz var. İşte her gün değişik mahallede. Yani günlük on bin taneyi buluyor. on bin kişiye hitap ediyoruz. Artı kuru gıda dağıtımımız var. Ee, bu etkinliklerimize gelemeyen, iftar yerine gelemeyenler sıcak yemek dağıtımı vardır. Evlere yapıyoruz bunu. Kimseye göstermek şey değil yani. Gizli olarak yapıyoruz bunu. Mesela bu hafta şeydeydik biz. Çatalca, e, Arnavutköy, e, başka neresi? O bölge ilçe ilçe gezdik.
İlçe ilçe geziyor.
Orada Roman vatandaşımız vardı. Aşağı yukarı dört bine yakın o bölgede kuru gıda dağıtımı yaptık kolilerle. Bizzat kendi
Marmara Bölgesi
Yani
Marmara.
Romanlar Federasyonu.
Bakırköy'ün dışında yapıyoruz.
Tabii tabii Romanların olduğu bölgelerde ihtiyaç sahiplerine bizzat kendimiz köy köy dolaştık.
İhtiyaç sahibi olan herkese ulaşmaya çalışıyor.
Köy köy dağıtım yaptık. Yani yardımda sınır yok. Elimizden geldiği kadar imkanlarımız doğrultusunda, başkanımızın emirleri doğrultusunda ne gerekiyorsa yapıyoruz.
Bundan sonra neler düşünüyorsunuz? Yani bir belediye olabilir, belediyenin hizmeti olabilir.
Valla başkanımızın ufku çok geniş.
Yani
Çok geniş. Yani Bakırköy'de ses getireceğiz. Bundan emin olabilirsiniz.
hemşerilerinize ne diyorsunuz? Sonuçta siz o bölgeden gelmişsiniz.
Valla Bülent Kerimoğlu gibi bir başkanımız var.
Burada belediye başkan yardımcısı olmuşsunuz.
Gurur duysunlar. Gurur duysunlar.
Oradaki e, mesela belediyelerden gelen olursa katkı sunuyor musunuz?
Elimizden geldiği kadar gelip de boş giden yok. İmkanlarımız doğrultusunda ne gerekiyorsa Bülent Başkanım o konuda her türlü desteği veriyor yani.
Sürekli geliyor zaten. Çok destek var.
Hiçbir sıkıntı yok.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Emrah Bey'e teşekkür ederim efendim. Şimdi çok önemli Selim Malgaz efendim. Belediye Başkan Vekili Sayın Doktor Bülent Kerimoğlu yok. Ee, biz sonuçta e, daha çok Serhat bölgesine yayın yapıyoruz. Milyonlarca hemşerimiz bizi izliyor. E, Bülent Kerimoğlu adına Bakırköy Belediyesi neler yaptı, hedefleri nelerdir? Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Ee, bir dönem önce de Bakırköy Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin elindeydi. Bu dönemde hakikaten çok genç, dinamik, aktif ve e, siyasi hedefleri olan bir başkanımız var. Hepimizi çalıştırıyor. Durdurak yok. Gece yarısı bile kaldırıyor bizi yataklarımızdan. Bu ne oldu, şu ne oldu şeklinde gerçekten çok büyük hedefleri var. Ve vatandaşımızın çoğuna çok ciddi şekilde ulaşıyoruz. Ee, geçen dönemde yardımlarımız vardı. Aşağı yukarı biz e, gerçekten sessiz bir şekilde yardımlarımızı yapıyoruz. Herkese, yani her gün aşağı yukarı üç bin kişiye biz aşı, aş dağıtıyoruz. Yani bu Ramazan'ın dışında ihtiyacı, ihtiyacı olan kişilere bu.
Şeyi söyle. Sizinle bugün şeyi konuşacağım.
Evet.
Şimdi başkana soracağım soruyu, soruyu size soruyorum.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Kent, kimlikli bir kent Bakırköy.
Evet.
Bazı yerleri mühürlüyorsunuz, bazı yerleri düzeltiyorsunuz, eksikleri düzeltiyorsunuz. Yani bunun için Bakırköy'de ne gibi hedefleriniz var, ne gibi projeleriniz var yeni?
Şimdi tabii tabii ben onlara değineyim efendim.
Kentsel dönüşüm olsun.
Şimdi yerelde keşke e, tüm yetki yerelde, yerel yöneticilerde olsa. Maalesef bir e, kentin dokusuna sadece yerel belediye veya büyükşehir belediyesi değil, bakanlıklar da karışıyor. Bunlar beş altı tane bakanlık var. Onların da yetki kapsamında. En son en son yerel belediye karışabiliyor. İnanın en az yetkisi olan kurum da yerel belediye bu konuda e, özellikle kentsel dönüşümle alakalı, şehirleşmeyle alakalı, planlarla alakalı en az yetkisi olan e, yerel belediyedir. Keşke biraz daha yetkimiz olsa ve bu yetkiyi biz vatandaşımızın istediği ölçüde kullanabilsek. Örneğin Ataköy sahilleri, Ataköy sahillerini hiçbir zaman belediye e, imara açmayı düşünmüyordu. Bakırköy Belediyesi'nin inisiyatifinde olsaydı. Çünkü bize göre sahiller tüm halkın malıdır. Sadece orada yaşayan e, çok elit, çok zengin kesime ait değil, tüm halkın malıdır. Tüm halka açık olması gerekiyordu. E, biz bu bu nedenle birkaç sefer filan mühürledik, zabıtladık. Elimizden gelen hukuki şeyleri hukuk ölçüsünde yaptık. E, keşke yapılmasa, engelleyebilsek. Ama elimizden geldiği kadar bunun yapılmaması için uğraşacağız. Ee, Sayın Başkanımız tabii ki yapılaşmanın karşısında değil ama vatandaşın ihtiyacı olan yapılaşmanın e, tarafındayız. Bakırköy çok ciddi şekilde bir deprem bölgesinde ve birinci derecede deprem bölgesinde.
Binalarımız yaklaşık kırk beş yıllık, elli yıllık ve altmış yıllık dahi olan binalarımız var. Deniz kumuyla çoğu yapılmış, zamanında altı altı buçuk şiddetindeki depreme dayanıklı olarak hesaplanmış. Ama maalesef gördüğümüz gibi Marmara depremi yedi buçuk şiddetinde oldu ve İstanbul depreminin daha da şiddetli olması bekleniyor. Her an olabilir. Ne zaman olacağını kimse bilmiyor ama her gün biraz daha yaklaşıyor. Maalesef biz vatandaşımızın evlerini yenileyemiyoruz. En büyük sorunumuz bu. Ee, bunda tabii ki Bakırköy Belediyesi olarak defalarca Büyükşehir Belediye'mize başvurduk. Bu konuda planlar hazırladık. Planlarımız geri döndü. Bakanlıkla çalışmalarımız oldu. Bakanlıkla yaptığımız çalışmadan da sonuç alamadık. Umuyorum bu yeni dönemde, yeni hükümetler kurulduğunda Sayın Başkanımızın da olağanüstü çabalarıyla e, ranta yönelik değil ama halka yönelik bir kentsel dönüşüm yapmak istiyoruz. Herkese kendi oturduğu yerde, kendi konumunda ve cebinden para çıkmadan evlerinin yenilenmesi bizim arzumuz. Ee, Sayın Başkanımızın da siyasi hedeflerindeydi. Siyasi vaatlerinden bir tanesiydi. Bu e, Bakırköy için olma, olmazsa olmazlardan bir tanesi. Umuyoruz bunu başaracağız. Yeni hükümet döneminde bunu daha dikkate alırlar. Siyasetten ziyade vatandaşımızın hayatı söz konusu. Bu büyük bir depremde Bakırköy veya Bakırköy gibi depreme yakın birinci bölge, deprem bölgesinde olan ilçelerimizin çok acil bir şekilde ivedilikle kentsel dönüşümünün yapılması gerekiyor. Tabii bu arada vatandaşımızın yerinde dönüşümü, yani değil.
Yani rantsal dönüşüm değil.
Yani vatandaşımızı buradan alıp başka yere taşıyalım, başkasını getirelim buraya koyalım. Bir liralık yeri biz üç liraya satalım, vatandaşımızı başka yere taşıyalım. Böyle bir şey yok. Vatandaşımız kendi yerinde, kendi muhitinde kalacak, kendi evinde kalacak. Teşekkür ederim efendim.
Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Efendim son duygularınızı alıyoruz, kapatıyoruz. E, Margaret Dikman, e, Sayın Belediye Başkanı Yardımcımızdan son neler diyorsunuz efendim?
Ee, şimdi bizim e, Kent Konseyi'nin Kadın Meclisi var. Burada kadın haklarını gündeme getirip ve onlara haklarını e, ile ilgili bilgilendirmek için paneller düzenliyoruz. Bu tip panellerin halkı bilinçlendirmek adına e, çok yararlı olduğunu, bunlara e, kadınlarımızın destek vermelerini ve gerçek haklarının ne olduğunu bilgilerini yerinde edinip e, sürekli haklarıyla ilgili e, sonuna kadar mücadele vermeleri konusunda e, kendi haklarına sahip çıkmalarını istiyorum.
Ya burada çünkü kadınlar çok e, şiddete, e, hele bu son günlerde hepimiz tanık oluyoruz. Ölüme kadar gidiyor. Yani buna artık dur denilmesi gerekiyor.
Evet. Peki. Efendim teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Emre Topkaya, Topkaya Belediye Başkan Yardımcısı efendim. Sizin de son duygularınızı alıyoruz. Ondan sonra Bakırköy'den ayrılıyoruz. Başka iftar bölgelerine gidiyoruz.
Herkese tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. E, tabii unuttum. Ayrıyeten bizim e, yüzme çocuklarımız için yaz okulları gibi değil de e, yüzme, basketbol, handbol, e, futbol bunun gibi de e, etkinliklerimiz var. Yazın da çocuklarımızı bu konularda eğitiyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Saygılar, sağ olun.
Yeni Mahallenin genç böyle yüzü gülen, gülen yüzünü halkından, hemşerilerinden, sokaktan, mahallelerinden esirgemeyen Nihat Şahin. Yeni Mahalle Muhtarı. Ee, bugün sizin bizi konuk ettiniz. Sağ olsun. Ee, başkan vekiller de bizi konuk etti. Biz buraya geldik. Sizin de duygularınızı alabilir miyiz efendim?
Teşekkür ederim ilk önce böyle bir fırsat verdiğiniz için. E, Valla burası bir Yeşilköy. Ben Yeni Mahalle Muhtarıyım. E, Sayın Başkanlarım da sağ olsun telefonla görüştüğüm zaman bu konuyla ilgili burada bulunacaklarını, özellikle bu konu için başka programlar olmasına rağmen sizlerin de burada olacağını düşünerek buraya katılacaklarını söylediler. Ben de kendilerine teşekkür ettim. E, ben de sizlerle burada bulunmaktan onur duyuyorum. Bakırköy'ün gülen yüzü Sayın Bülent Kerimoğlu'na ben de çok teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum.
Ee, sevgili seyircilerimiz, Sınır T V ekranında bizi izleyenler, Sayın Doktor Bülent Kerimoğlu bu akşam yok. Fakat e, arkadaşları, yardımcıları, başkan vekilleri burada. E, şimdi kültür müdürü de geldi efendimiz. Bir kısa bir sizin de duygularınızı alabilir miyim efendim?
Tüm Türkiye halkına iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle değerli basından gelen arkadaşımıza e, sorusuna bir cevap vermekle e, vermek isterim. Baş, e, Sayın Başkanımızın basına olan e, yaklaşımını ve tavrını sormuştunuz. Başkanımız örgütlü bir mücadelenin içinden gelen bir e, belediye başkanı. Örgütlü mücadeleye inanan bir belediye başkanı. Bununla birlikte ekibini de öyle seçmiş ki hepsi örgütlü mücadeleye des- yürekten inanan, yürekten destek veren ekip arkadaşları var. Bunun için de başkanımız e, sadece bu örgütten gelen mücadeleyi söylemde bırakmayıp sonuna kadar, özüne kadar bu işi yaşayan ve yaşatmak için de ekibini seferber eden bir belediye başkanı. Biraz da e, Sayın Belediye Başkanımızın e, çok kısa olmak üzere e, ufak ufak notlarla geçeceğim izniniz olursa.
Desteklediği birkaç proje var. E, bu konuda bir uyuşturucuya dikkat çekmek için müdürlüğümüz bünyesinde e, Atatürk Spor ve Yaşam Köyü'nde uyuşturucuya hayır e, kampanyası olarak Hapkido Federasyonu'yla bir e, etkinlik gerçekleştirdik. Bu yıl ilkini yaptık. beşinci İstanbul Uluslararası Hapkido Şampiyonası'nı düzenledik. Yine başkanımızın izniyle e, otuz Temmuz, otuz bir Temmuz, bir iki Ağustos'ta uluslararası bir Hapkido Şampiyonası düzenlemeyi planlıyoruz. Yine başkanın, e, Sayın Başkan'ın destekleriyle on bir, on iki, on üç, on dört Haziran'da Uluslararası İstanbul Bisiklet Festivali'ni gerçekleştirdik. Bu konuda e, İstanbul'daki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin de e, çok desteğini gördük. Buraya katılan e, bütün misafirleri e, ağırlamaktan da belediye başkanımız adına şeref ve onur duyduğumuzu dile getirmek istiyorum. Katılan arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Yine çok ufak bir e, şey daha hatırlatmak istiyorum. Bugünlerde biz ellili yaşların bildiği ama genç neslin bilmediği, unutulmaya yüz tutmuş demek biraz şey olacak ama unutulmuş, hatta unutulmuş yazlık sinemaları biz Bakırköy'de halkın ayağına götürmeye başladık. Sinetrak projesiyle bu konuda yine bir e, çok değerli bir meclis üyemiz var. E, buradan adını da anacağım. Nurhan Çetinkaya, çok değerli, çok e, sosyal, çok aktif bir e, meclis üyesi arkadaşımız. Bu projenin içerisinde birebir oldu ve yazlık sinemayı hayata geçirdik. Her akşam bir mahallede bir e, film gösterisi sunuyoruz. Bu e, kamyonu e, hazırlanmasında emeği geçen Nurhan Çetinkaya'ya bir kez daha teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza da bize verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Burada belki bizlerin çok ilgisini çekmeyen ama bu engellilerle iç içe olan, engellilerle yaşayan vatandaşlarımızı da yine projelerimizin içerisinde tuttuk. Belediyemiz bünyesinde bir engelli rehabilitasyon merkezimiz var. Burada bir uzman doktor eşliğinde, iki fizyoterapist, üç hidroterapist eşliğinde sonradan oluşmuş engelli hastaların yaşamlarını bir nebze de olsun daha rahat ettirebilmek adına kendilerine fizik tedavi ve hidroterapi seansları ile destek veriyoruz. Bu da yaklaşık yılda dört yüz elli beş yüz hasta civarında. Hasta sayısının az olduğuna asla e, sizleri yanıltmasın hasta sayısının az olması. Bunu seans olarak düşündüğümüzde yaklaşık dört bin beş bin seans ediyor.
Ben e, bana bu fırsatı verdiğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok değerli izleyicilerimiz, bugün Bakırköy'deydik. Bakırköy Belediye Başkan ve Belediye Başkan Yardımcılarıyla Bakırköy'ü konuştuk. Çok e, enine boyuna Bakırköy'deki yapılan hizmetleri anlatmaya çalıştılar. Bizi buraya davet eden ve sohbetimize katılan başta Bakırköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Margaret Dikme'ye teşekkür ediyorum. Yine e, Selim Malgaz Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Selim Malgaz'a teşekkür ediyorum efendim. Yine Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Emrah Topkapı'ya Topkaya'ya teşekkür ediyorum. Yine Yeni Mahalle Muhtarımız Sayın Nihat Şahin'e teşekkür ediyoruz. Ee, yine Kültür Müdürümüz Sayın İsmail Kuru'ya teşekkür ediyoruz. Ee, güzel bir sohbet oldu. Ee, bundan sonra da biz Sınır T V olarak bütün otuz dokuz ilçeye gitmeye çalışacağız. otuz dokuz ilçede kurulan e, yeryüzü sofralarına katılıp oradaki ilgililerin, katılan misafirlerin ve yöneticilerin, yerel yönetim başkanlarının e, duygularını alıp sizlerle paylaşacağız. İyi seyirler. Bakırköy'den iyi akşamlar diliyoruz.